Burada bir yıllardır süre gelen bir alışkanlık, bir gelenek var. Eğitimle ilgili basın açıklamaları burada barışçıl bir şekilde kişilerin kendilerini ifade edecekleri şekilde yapılırdı.
Yani bizimki sadece bir basın açıklaması.
Ama bugün burada yapamazsınız artık derseniz, bir
Sadece. Gerçekten.
Ama biz burada bugün amacımız şöyle bir şey.
zaman koyarsanız
Biz Hayır, antidemokratik değil.
bu antidemokratik olur. Biz de buna karşı direniriz.
Bakın, demokrasi
Biz buna karşı direniriz.
En son kaldırımda yapıldı ama.
Dilekçeyi alabiliyor, öyle verdi. Çünkü verdik, verdik öyle olmadı.
Sürekli burada yapıyoruz.
Olmadı yani. Onun için değiştirmek durumunda kaldık.
Söylediklerimin altından araba ve söylediklerimde de ciddiyim. Yaklaşık 6-7 ay yapıldı.
Ama burası bizim evimiz. Biz öğretmenler
Ya 6-7 aydır, evet.
Şimdi bunu nasıl yapalım biliyor musunuz?
açıklamalarımızı burada yapacağız. Bizi kapıdan dışarıya atmanız doğru değil.
Değil.
Kabul edebilir değil.
Bak atma yani
Şurada yapalım. Yıllardır yapıyoruz.
Çok özür dilerim.
Yıllardır yapıyoruz.
Şimdi gelmek üzere.
Yıllardır yapıyoruz.
Gelsin. Olur.
Burada yapıyoruz.
Hani yani burada insanlar burada yapmak istiyor.
Evet. Buradan çıkarmanız doğru değil. Şuraya sokağa yola atmak doğru değil.
Ben de onlar gibi düşünüyorum.
Doğru değil.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Yaptığımız zaman bundan önceki gruplar veya bundan sonraki söyleyeceğimiz gruplar herkese şunu söyleyeceğim. Geldiği zaman defakto bir durum oluşturup burada yapabilir. Bunu izin vermeyeceğiz başkanım. Dediğim gibi öğretmenlerimizle de özellikle bakın benim ablam da öğretmen. Ben öğretmenlerimizle kesinlikle karşı karşıya gelmek istemiyorum. Lütfen yardımcı olun. Karşı tarafa alalım.
Ama karşı tarafta öyle bir alan yok zaten.
Metroyu durdurduk.
Beyefendi metroyu kapatacağız. Başkanım, metroyu durdurup bakarsanız oraya, orada yeterince alan var.
Tamamen size ait başkanım. Tamam, karşı
İmam camiye.
Milli Eğitim Bakanı'nın cemaati silahlı örgütü olarak görmesi ve çevre uygulamalarına yönelik görüşlerimizi açıklamak üzere toplandık.
Buradan açıklama yapın. Hayır. Çekin şunları arkamızdan.
Basın açıklamamızı gerçekleştireceğiz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Öğretmene değil, gericiye barikat! Öğretmene değil, gericiye barikat!
Öğretmene değil, gericiye barikat. Eğitime hayır, gerici, faşist, eğitime hayır.
Arkadaşlar, bu alanı tekrar basın açıklaması alanı olarak geri alacağız. Geri almak için geri geleceğiz.
Evet, çok kıymetli öğretmenlerimizle birlikte.